Merhaba arkadaşlar, hiç lafı uzatmıyorum ve sizlere etkili bir gitar çalışma programı nasıl hazırlanır onu anlatıyorum. Üstadlar Üstadı Al Joseph diyor ki, günlük çalışma, gitar çalışma programınızda zayıf olduğunuzu düşündüğünüz ya da sizi zorladığını düşündüğünüz bir takım teknikler varsa bunların başlangıç seviyesindeki etütlerini yapın. Öğrenmiş olduğunuz ancak çok da hakim olmadığınız, sizi böyle ne çok rahat ettiren ne de çok zorlayan bir takım teknikler varsa burada da orta seviyedeki etütleri uygulayabilirsiniz. Ancak zaten gayet rahat olduğunuz, elinizi kolunuzu sallaya sallaya yaptığınız bir gitar tekniği varsa da bununla ilgili olabilecek zor etütleri seçin ve dahil edin diyor günlük gitar çalışma programınıza Al Joseph. Ne demek istiyor? Yani gözün kapalı bir şekilde kromatik etüdü yapabiliyorsun. Tamam, artık orada vakit kaybetme. Biraz daha zor şeylere geç. Ya da sweep picking yapmayı daha yeni öğrendin. O halde Jason Becker'ın bir elinde yoyo bir elinde gitar yaptığı o şeyleri yapmasan olur diyor şimdilik. Neden? Çünkü çoğumuz emeklemeden koşmaya çalışıyoruz. Üstelik bu sadece gitara özgü bir durumda değil. Günlük hayattaki davranışlarımızda da böyle olabiliyoruz. Ve hayatın bazı alanlarında bu emeklemeden koşmaya çalışma işi işe yarıyor gibi de görünüyor aslında. Ama konu enstrüman çalmak, teknik bir beceri edinmek olunca burada işler biraz değişiyor. Bu noktada etüt yapmanın, gitarı her gün elimize almanın önemini bir kez daha belirtiyorum. Altını kalın bir şekilde çiziyorum. İşte bu noktada bir çalışma programımızın olması, eğer erteleme gibi bir durumdan muzdaripsek bize çok yardımı olan bir durum haline geliyor. Ayrıca planlı programlı olmak iyidir. Dikkatiniz çabuk dağılıyorsa hayat kurtarıcıdır bile diyebilirim. Peki biz nasıl bir çalışma programı hazırlayacağız? Şöyle, günde bir saatinizi ayıracağınızı farz ediyorum işin başında. Çok öyle uçmaya gerek yok. dört saat beş saat gitar çalışacağım. Bir saat bile sizin için uçmak gibi geliyorsa siz bunu yarım saatlik bir düzene de oturtabilirsiniz. Şimdi ben size mantığını anlatacağım. Bir saatimiz var ve bu bir saati on beşer dakikalık dört ayrı parçaya bölüyoruz. Bu böldüğümüz on beşer dakikalık her bir parçayı da beşer dakikalık üç sete ayırıyoruz. Yani elimize şöyle bir şey olacak. Ben bunu elimde tutmayayım daha fazla, şurada dursun. İlk başta kırmızı renkli sütunda yeni öğreniyor olduğumuz teknikler yer alıyor ve on beş dakika ayırdık buraya. Bu on beş dakikayı da üç ayrı sete böldük, beşer dakikalık ve diyoruz ki yeni öğreniyor olduğumuz teknik neyse onun ismini oraya yazıyoruz ve yanına hangi egzersizi çalıştığımızı yazıyoruz. Örneğin sweep picking öğreniyorum ve sweep picking ile ilgili bir kitap aldım, bir videolu kaynak edindim internetten ve içinde bir takım etütler var. Hemen en sondaki o en zor, en böyle mükemmel duyulan etüte gitmektense bize en başta hangi etütü vermiş bu dersi veren kişi? Belki sweep picking ile alakası bile olmayan bir etüt verdi. Belki gitar penası tutmakla ilgili bir şeyler söyledi. Onu yazıyoruz oraya. Yani örnek olarak veriyorum. Sweep picking bir ya da sweep picking iki. Yani işin en başındaki etütler. Sweep picking bir, iki ve üçüncü etütler ya da dördüncü, beşinci etütler. Bunları buraya yazdım. Birinci sette sweep picking bir, ikinci sette sweep picking üç, üçüncü sette de sweep picking dört adlı etütleri çalıştım. Sadece beşer dakika. Bu etütlerin bir tanesini bile beş dakika aralıksız yapmak zaten oldukça şaşırtacak sizi. Vay be, demek gitar çalışmak böyle bir şey oluyormuş diyeceksiniz. Daha önceden bu kadar sistematik çalışmadıysanız eğer. Yeni öğreniyor olduğumuz sweep picking tekniğini çalıştıktan sonra ilk on beş dakikalık periyodu bitirmiş oluyoruz. İkinci on beş dakikalık periyoda başlıyoruz. O da burada sarı renkli olan periyot. Zaten çalışıyor olduğumuz tekniklerden bir tanesini buraya yazabiliriz. Ne olabilir bu? Hybrid picking olabilir mesela. Hybrid picking'in az önce sweep picking'de yaptığımız gibi bir, iki, üç, dört nolu etütlerini yapıp geçtiysek eğer, şimdi artık yine elimizdeki kitapta ya da videolu kaynakta yer alan biraz daha ileri seviye etütlere geçebiliriz. Örnek veriyorum. Hybrid picking on iki, on iki nolu egzersiz ya da on dört nolu egzersiz. Buraya da Hybrid Picking on, Hybrid Picking on bir ve Hybrid Picking on beş yazabiliriz mesela. Ve ikinci on beş dakikalık periyodumuzu da bütün bu hybrid picking etütlerini beşer dakika çalıştıktan sonra geride bırakıyoruz. Daha sonra geliyoruz iyi bildiğimiz teknikler adlı yeşil sütunumuza. Buraya da alternate picking diyelim. Alternate picking zaten çalışmışız. bir, iki, üç, dört kromatik egzersiz çalışmışız. Dörtleme çalışmışız, üçleme çalışmışız. Alternate picking'imiz akıyor yani şu anda. O halde YouTube'dan ya da ücretli bir takım platformlardan uygulayabileceğimiz ileri seviye alternate picking etütleri bulduk kendimize. Ve bu sefer bunların içinde olabildiğince zor olanlarını tercih ediyoruz ki zaten alternate picking bildiğimiz bir teknik. Haliyle de buraya alternate picking elli, elli, alternate picking elli dört, elli dört ya da alternate picking altmış yazabiliriz. Yani ileri seviye etütlerini uyguluyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum buradaki rakamlarda. Sizdeki kaynaklarda bu rakamlar böyle görünmeyebilir elbette. Çok normal. Sadece burada başlangıç, orta ve zor seviyelerinin altını çizmeye çalışıyorum. Ve en sonda ne var? Jamming dediğimiz bölüm var. Bütün bu teknikleri niye çalışıyoruz arkadaşlar? Gitar çalmak için. Haliyle hemen bunu da uygulamaya koyuyoruz. İlk sette beş dakika boyunca bu kırk beş dakika boyunca çalışmış olduğumuz etütlerde, egzersizlerde gitar çalışımıza dahil edebileceğimiz bir takım hal ve hareketleri jamming yaparken doğrudan doğaçlamanın içine yerleştiriyoruz. Ve bunu yaparken daha önceden çalışmamış olduğumuz bir backing track ile çalışmamız önemli. Niye? Çünkü daha önceden çalmış olduğumuz backing track muhtemelen bizi daha önceki alışkanlıklarımıza götürecek. Yani çok sevdiğimiz bir altyapı var ve onun üzerine çaldığımız cümleler aşağı yukarı oturmuştur eğer sürekli o altyapının üzerine çalışıyorsak. Onu seçmek burada çok iyi olmaz. Çünkü burada kendimizi tamamen yabancı sulara atıyoruz. Konfor alanımızdan çıkıyoruz aslında. Konfor alanımızı kırıyoruz. O yüzden bilmediğimiz bir altyapı üzerine jamming beş dakika. Daha sonra ikinci sette riff. Çalmayı sevdiğiniz, çalmaktan hoşlandığınız bir riff'i alıp çalıyorsunuz ve çalarken bu riff'in zamanlamasını, notasını, şusunu busunu bir şeyini değiştirip ondan yeni bir riff üretmeye çalışıyorsunuz.
Ve üçüncü set lick. Yine çalmayı sevdiğiniz bir solo, çalmayı sevdiğiniz bir lick ya da az önceki kırk beş dakikalık periyotta çalışmış olduğunuz bir lick olabilir bu. İçinden birkaç notayı değiştirip bu lick'i biraz daha kişiselleştiriyorsunuz. Yani yepyeni bir şey çıkarıyorsunuz ortaya. İşte bu kadar. Şimdi bu noktada kendimize ait bazı etütlerimiz, bazı çalışma ritüellerimiz olması gerektiği konusunun altını çizmek istiyorum. Bir kitap ya da bir videolu kaynaktan ilerlemek son derece mantıklı. Ancak bu ilerleme esnasında hoşumuza giden etütleri bir kenara not etmek, alıp başka bir klasörde saklamak en az bunun kadar mantıklı bir diğer hareket olur. Yani çalışmış olduğumuz bütün kaynaklardan, bütün kitaplardan, bütün videolardan aldıklarımızla kendimize ait bambaşka bir kitap, bambaşka bir kaynak oluşturuyoruz. Örneğin ben Legato'yu Al Joseph ile çalışıyorum. Onun videolu kaynakları var elimde. Hard Rock Legato adlı bir paketini satın almıştım Jam Track Central'dan. Hybrid Picking'i ise Claudio Pietronic ile çalışıyorum. Yine onların bir yarışmasında derece aldığım için bana bir paketini hediye etmişlerdi. Hybrid Picking paketini. Onun üzerinden çalışıyorum. Alternate Picking'i ise e, hocam Bora Ulusoy'un Solo Gitar Metodu kitabından ve Martin Miller'ın videolu kaynaklarından çalışıyorum. Böylelikle bu dört farklı gitarcının tarzını, stillerini alıp benimseyip sanki bunların mix edilmiş, karıştırılmış bir hali, bir versiyonu olacakmışım gibi bir düşünce yapısına giriyorum. Hepsinden farklı şeyler öğreniyorum çünkü. Sizler de ulaşabildiğiniz bütün kaynaklarda, kitaplarda, YouTube videolarında, ne bileyim Reels ya da Shorts gibi küçük içeriklerde hoşunuza giden bütün etütleri alın, bir yere kaydedin. Bunlar elinizin altında sürekli bu tip çalışma programları hazırlayacağınız zaman, ki bunu bir kere hazırlamıyoruz, bunu sürekli ilerledikçe update edeceğiz çünkü. Bu tip çalışma programları hazırlarken başvuracağınız kendinize ait bir külliyatınız olsun. İşte hepsi bu. Bu arada bunu aşağıdan indirebilirsiniz. Çıktısını alıp kullanabilirsiniz. Görüşürüz.